Hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Galatasaray Brentford maçını izleyeceğiz. Hazırlık maçını. Ee, maç başladı. İki takıma da başarılar. Van Aanholt. Van Aanholt bekledi. Nelson, Abdülkerim. Kerim, Muslera. Muslera bekledi. Muslera. Muslera attı çalım. Muslera çok riskli hareketler Muslera'dan. Muslera, Muslera gidiyor. Fernando Muslera. Muslera çıktı kaleden. Fernando. Fernando Muslera bıraktı. Çıkıldı. Çıkıldı. Yetiş ona. Çıkıldı. Kaleci muhteşem kurtarış. Atak devam edecek. Icardi. Icardi açamadı. Bir daha Çıkıldı. Dışarıya. Muhteşem kurtarış. Az önce muhteşem bir kurtarış izlemiştik biliyorsunuz ki. Kaleci Çıkıldağ'ın şutunu çok güzel bir şekilde kurtarmıştı. Çıkıldağ da alkışla, alkışladı. David Raya. Şimdi Jorgen, Jorgensen. Hickey. Kerem. Kerem bıraktı Mauro Icardi. Icardi. Mertens kafa. Kaleci David Raya. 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 Mi. Mi bıraktı Henry. Henry bıraktı Onyeka. Onyeka. Onyeka attı çalımı. Pinok. Pinok. Mertens karşısında Jorgens, Jorgensen. Şimdi Patrick Van Aanholt. Brentford gole geliyor. Şey yani kaleye geliyor. Neyse. Muslera. Muslera yapma. Mus, Mus şut ve gol. yirmi ikinci dakika Muslera'nın büyük hatasıyla golü buluyor Brentford ve, ve Brentford bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Evet, bir sıfır Brentford önde. Sacha Boey. Nicolo Zaniolo. Zaniolo bıraktı Oliveira. Mertens bıraktı. Icardi ve gol. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi golünü atıyor ve Galatasaray beraberliği buluyor sayın seyirciler.
Şimdi Janet. Janet bıraktı Mi. Mi. Zaniolo. Nicolo Zaniolo. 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 Bir tekrar Zaniolo. Zaniolo tekrar. Tekrar Zaniolo alamadı. Pinok. Mertens. Pinok. Zaniolo, Mertens. Icardi. Icardi neden Kerem'e verdi anlamış değiliz. Neyse karışmıyoruz. Zaniolo dışarıya. Nicolo Zaniolo. Kerem verdi pasını. Zaniolo direkt gelişine vurdu. Öyle olunca mecbur top dışarı gitti. İki. Bıraktı Damgaard. Damgaard, Oliveira. Zaniolo. Zaniolo. Mertens. Mertens Cicaldau. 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 Cicaldau aldı topu. Cicaldau kaptırdı. Damgaard. Bıraktı Wissa. Muslera. Gene aynı hatayı yapmaz umarım. Muslera gene aynı hatayı yaptı. Muslera ve iki bir. Muslera ikinci kez aynı hatayı yapıyor. İkinci kez aynı hatayı yapıyor Muslera. İşte burada kameraya sevinçlerini gösteriyorlar sayın seyirciler. Görüyorsunuz. iki bir Galatasaray, aman iki bir Brentford öne geçiyor, düzeltiyorum. Evet, iki bir oluyor. Mertens. Sacha Boey. Zaniolo. Jorgensen ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Ve ikinci yarı başlıyor sayın seyirciler. İkinci yarı başladı. Janet. Janet. Kerem Hiki. Patrick Van Aanholt çıkıldı, bıraktı. Sergio bıraktı. Icardi. Icardi bıraktı. Kerem. Kerem. Kerem attı çalımını. Kerem. Kerem bir plase kaleci Ranya. Şimdi Henry. Şimdi Mauro Icardi. Icardi bıraktı Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Oliveira çıkıldı. Şimdi Patrick Van Aanholt. O da bıraktı. Oradaki hiç kimse yok. Kerem. Kerem dışarıya. Kerem Aktürkoğlu.
Joksan. iki. Kerem. Kerem al onu. Alamadı Kerem. Abdülkerim Bardakçı bıraktı Mauro Icardi'ye. Geçmiyor top.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Sergio Oliveira. Mauro Icardi. Icardi ve dışarıda out. Mauro Icardi. David Raya. Galatasaray iki bir yeniliyor sayın seyirciler hala. Skor ikinci yarıda değişmedi şu anlık. Şu anlık değişmedi ama ilerleyen dakikalarda hiç böyle olmaz Galatasaray'ın ne yapacağı. Bu arada Kerem. Kerem. Kerem bir plase. Gene dışarıda. Kerem Aktürkoğlu atamıyor maalesef ki. Bakın burada bir plase daha deniyor. Maalesef atamıyor Kerem Aktürkoğlu. Icardi. Mertens. Kerem. Kerem. Kaleci David De Gea. Muhteşem kurtarış. Muhteşem kurtarış. İki kere kurt iki kere çok güzel bir iki iki defa çok güzel bir kurtarış yaptı. Oliveira. Şimdi Joksen. Şimdi bıraktı Hiki. Kerem'e Kerem Kerem alamadı. Şimdi bu arada görüntü gitti ama Mauro Icardi golünü attı ve iki iki yaptı. İşte bu da golün görüntüsü. Icardi iki iki yapıyor. Sayın seyirciler. Mauro Icardi iki iki yaptı. Bu arada Kerem Aktürkoğlu çıktı. Henry Onyekuru giriyor yerine. Icardi bir de aldı.
Coming on the field is number twenty-one.
Oliveira bıraktı. Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru'dan koşu var.
Substitution.
Onyekuru. Onyekuru. Zaniolo. Kornel. Çok değişik bir taktik denedi Galatasaray. İzliyorsunuz zaten. Şuna bakın. Bakın Zaniolo vurdu. Zaniolo rakibe vurdu. Yani topu rakibe attı. Rakipten sekip korner oldu.
Substitution on the field.
Değişik bir taktik.
Number fifty-seven.
Paredes giriyor. Oliveira'nın yerine Nelsson ve gol! Victor Nelsson! Geri dönüş golü! Geri dönüş golü Victor Nelsson! Galatasaray iki bir yeniliyordu. İki golle. Biri Icardi, biri Nelsson, biri de Icardi. üç iki, üç iki. Galatasaray üç iki yeniyor. Cicaldau'nun asisti. İşte gol tekrar tekrar izliyoruz sayın seyirciler. İki defa iki oyuncunun bir de kalecinin kalecinin kapattığı açıdan atıyor Victor Nelsson. Icardi. Paredes. Paredes gidiyor. Paredes. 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 Top dışarıda. Leo Paredes. Şimdi Mi. Mi bıraktı. Jensen. Zaniolo. Mertens. Icardi. Icardi Onyekuru'ya döndü. Zaniolo! Nicolo Zaniolo dört iki. Galatasaray bu iş bitiriyor. Bu işi bitiriyor Galatasaray. Ben demiştim Galatasaray'ın ne yapacağı belli olmaz demiştim. İşte Galatasaray'ın ne yapacağı belli olmaz dedim. Bu takım Galatasaray. Hazırlık maçı olsa bile affetmiyor Galatasaray. Geç ve haftaya da Fenerbahçe'nin maçını izleyeceksiniz. Hazırlık maçını. Onu da izlemeyi unutmayın sayın seyirciler. So sondan sonra da ve dört iki Galatasaray hazırlık maçında kazanıyor sayın seyirciler. Herkese iyi akşamlar dilerim.